Ne olacak peki şimdi? Babam işinden mi olacakmış?
O herif attıracak babamı.
Ömer, Ömer Allah aşkına şu inadı bırak. Süreyya ile evlen bitsin artık bu iş ne olur.
Ne inadı abla? İnat eden onlar. Bu dayatmalarla, iftiralarla, tehditlerle beni ve ailemi dize getirmeye çalışıyorlar. Ben buna boyun mu eğeceğim? Eğmeyeceğim tabii ki. Gittim suratlarına da söyledim. Ortalığı öyle boş bulup istediklerini yaptırmayacağım onlara.
Orası öyle. Öyle Ömer ama gördüğün üzere yapıyorlar be oğlum. Yapıyorlar.
Bu sefer yapamayacaklar. Bu Hakan nerede? İş mi buldu?
Yok. Arıyor daha. Çıkmış. Gelir herhalde birazdan. Bilmiyorum.
Tavırlarını hiç beğenmiyorum. Bana yaptıkları neyse. Ben bugün varım, yarın yokum. Sana nasıl davranıyor? Üzüyor mu seni? Doğruyu söyle.
Eskisi gibi değil. Ama idare ediyoruz işte.
Etme. İdare ederek yaşamayı bırakmalıyız artık.
Ömer benim çocuklarım var. Babaları. Seviyorlar da Hakan'ı, ne yapayım? Sonra babama ne diyeceğim? Yüzüm yok.
Abla babama ne diyeceğiz diye diye bu hale gelmedik mi biz?
Burada mı Ömer?
Burada. Baba, baba.
Emine, sen çocukları al, içeri geç. Benim annenle dayınla konuşacaklarım var kızım.
Kalkın çocuklar. Ceyda, Umut. Kalkın hadi. Gel.
Baba?
Ne babası? Baba ne? Senin baban falan yok artık. Sen utanmadan buraya nasıl geliyorsun?
Baba yapma.
Sen sus. Sana da sıra gelecek. Sen bundan sonra evimde, hanemde, ailemde olmayacaksın artık. Sen hangi yüzle buraya geliyorsun?
Baba, Ömer gelmek istemedi. Ben yalvar yakar getirttim.
Yazıklar olsun sana da. Sen bu herifin yaptıklarını görmüyor musun? Bilmiyor musun? He? Kör müsün? Aile şerefimizi iki paralık etti. El alemin ağzına sakız etti bizi. Rezil rüsva olduk. Tahir haklıymış. İkiniz de aynısınız. Bu ailenin pul kadar değeri yok sizin için. O zaman artık masamda da yeriniz yok.
Ne evime ne cenazeme, bunu böyle bilin.
Baba yapma ne olur.
Tamam abla, ben gideyim.
Hayır. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Abla bırak, benim yüzümden sen kötü olma.
Baba. Ömer burada kalıyor.
Yazıklar olsun sana da. Ailenizi rezil etmede yarışın ikiniz de. Sen bu it, uğursuz herif için evini terk ederken, bize sırtını dönerken ben kapımı açtım sana. Yazıklar olsun. Sonra ikiniz de kapıma geleceksiniz ama ben bu hatayı bir kere yaparım.
Hayda. Sen kendi oğlunun sinirini niye benden çıkarıyorsun? Neyi mi gördün be?
Hakan sus!
Hadsiz, densiz, edebinle konuşacaksın karşımda. Bak, bak da gör kimin için evini terk ettiğini, ailene sırtını çevirdiğini. İyi bak ama iyi bak. İyi bak şimdi belki anlarsın. İyi bak da gör ne mal olduğunu. Ne haliniz varsa görün be.
Baba, baba. Baba bir dinle beni.
Çekil şuradan.
Söv, kov, ne istersen yap. Ama ablama sırtını çevirme. Baba, zaten zor kazandın. Şimdi bir öfkeyle yıkıp dökme.
Sen tövbe edip yola girene kadar ne seni tanırım bundan böyle ne de Nisa'yı.
Reşat Hocam. Hayırdır? Ne oldu?
Ne olsun Fatma Hanım, ne olsun size karşı da çok mahcubum. Hakkınızı helal edin artık. Ne diyeyim? Oğlum sandığım bu hayırsız beni cümle aleme rezil etti. Daha ne olsun? Bundan sonra evladım falan değiller. Ne Ömer ne de Nisa. Bu da böyle biline.
Ne diyeyim? Allah sonunuzu hayretsin. Hadi geçin siz de içeri. İsa. Ömer.
Ya ne demişler? Büyük lokma ye, büyük söz söyleme. Kim derdi ki Ademoğlu ailesi bu hale gelecek? Erdem ve namus abidesi ailenin haline bak. Kapuska gibi oldu, hiç sevmem.
Sus artık.
Sen gir içeri gir. Sen sarhoşsun, ne dediğini bilmiyorsun, konuşma.
Bırak be!
Ömer, Hakan.
Sen kendine bak be. Ortada bırakmış gitmiş kızı. Ha?
Doğru konuş, haddini bil.
Dur, dur Ömer. Niye çıktınız? Geçin odanıza hadi bakayım.
Ama çok bağır çağırış oldu. Dedem de çok bağırdı. Umut'la Ceyda çok korktu.
Haklısın tamam oğlum. Olmayacak bir daha korkmayın. Emine çocukları odaya götür. Hadi korkmayın yok bir şey.
Sen niye böyle yapıyorsun? Çocuklarını mı düşünmüyorsun?
Ben mi bağırdım ya? Babanı söylüyorlar babana avaz avaz bağıran o. Ha? Çocuklar sizin babanızdan korktu.
Hakan çık dışarı hava al biraz. Ayılırsın iyi gelir belki. Çocuklar uyumadan da dönme.
Beni kovuyorsun yani. Şu her yiyen kardeşin için beni kovuyorsun. Ha?
Sana doğru konuş dedim.
Burası benim evim.
Ay Ömer dur, dur.
Burası senin evin falan değil. Anladın mı beni? Burası ablamın evi. Sen geçindirmiyorsun bu evi.
Ömer.
Hem sen benim sana verdiğim parayı ne yaptın? Sen beni saf mı sandın? Ses çıkarmıyorum diye yuttun mu zannediyorsun? Ben sırf ablamın hatırı için susuyorum. Bu evde yaşamak istiyorsan sen haddini bileceksin. Ve bir daha da bu eve sarhoş gelmeyeceksin.
Seninle görüşeceğiz. Ama ne zaman? Senle de.
Abla kusura bakma, söylemek zorundaydım. Ben uzun zamandır her şeyin farkındayım. Ama hayat senin hayatın. Bu adam da senin kocan. Sana bir şey diyemiyorum. Haklısın, çocuklarının babası. Ama sana zarar vermesine izin verme. İşe gideceksen götüreyim ben seni.
Yok ben bugün izinliyim. Evde kalacağım çocuklara bakayım.
Uygunsan aşağı gel.
Geliyorum.
Ömer, İyi misin? Ne oldu? Baban ne diyor öyle? Ya senle Nisa'yı evlatlıktan silmek nedir? Niye o kadar ağır konuştu yine?
Ablamla kalmama kızmış bu defa. Aileden hiç kimseyle bir bağım kalsın istemiyor. Ablam da nasibini aldı. Yakında küçükten de çıkarırsa hiç şaşırmam. Burada yukarıda oturmuştuk yine. Hatırlıyor musun o geceyi?
<laughs> Eczaneden dönüyordum. Elinde tuhaf bir sargı vardı. Elini yakmışsın.
Yaralarımı sarmıştın. O zaman iyileştirmiştin. Yine sar yaralarımı.
Sararım. Ömer, biz hata mı yaptık?
Aa. Hangi konuda?
Acaba hangi konuda? Şakanın sırası değil. Sen de ben de düşünmeden bir karar verdik. Daha doğrusu sen benim düşünmeme bile fırsat vermeden beni nikah masasına oturttun.
O zaman pişman mısın sorusunu bana değil, sana sormamız lazım. Benle evlendiğine pişman mısın? Gamze Ademoğlu.
Vay, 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 vay! Lan oğlum, siz bir de evlendiniz mi lan? Hadi bakalım.
Hangi konuda?
Acaba hangi konuda? Şakanın sırası değil. Sen de ben de düşünmeden bir karar verdik. Daha doğrusu sen benim düşünmeme bile fırsat vermeden beni nikah masasına oturttun.
O zaman pişman mısın sorusunu bana değil, sana sormamız lazım. Benle evlendiğine pişman mısın? Gamze Ademoğlu.
Vay, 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 vay! Lan oğlum, siz bir de evlendiniz mi lan? Hadi bakalım. Gamze Ademoğlu. Çok güzel. Çok güzel.
Ömer dur.
Tamam, tamam.
Ömer. Ömer dur. Dur Ömer dur. Bir sakin bir nefes al. Belki sakince konuşursak o da anlayış gösterecektir.
Halini tavrını görmedin mi? Düzgünce konuşacak adamın hareketleri mi bunlar?
Suyuna gitmemiz lazım.
Kimseye boyun eğecek halimiz yok. Hele ablama yaptıklarından sonra o herif asla.
Birine söylerse mahvoluruz. Ben de geliyorum.
Sen karışmayacaksın.
Geliyorum.
Gamze.
Geliyorum dedim.
Ne döndün sen? Ben sana dolaş demedim mi?
Vallahi döndüm. Çünkü eğlenceyi kaçırmak istemedim.
Ne saçmalıyorsun ya yine? Ayılamamışsın belli.
Sen devam et, devam et. Bana saydırmaya devam et. Hı hı. Birazdan yüzünün alacağı şekli görmeye ne kadar can atıyorum bir bilsen. <laughs> Şş. İstersen bir kapıya git. Ha? Bak bakalım. Belki de kardeşin arkamdan geliyordur. Ha?
Ne saçmalıyorsun ya sen?
Ömer dur, dur.
Sen evine gir artık.
Yok ben duramam evde.
Sen karışma, ben halledeceğim. Gir artık evine.
Beraber halledebiliriz.
Vay! Ömer Beyciğim gelmiş, hoş gelmiş. Buyursunlar efendim. Siz niye bu kadar acele ettiniz ya? Ha? Çifte kumrular.
Sus.
Biraz daha aşağıda yalnız baş başa kalsaydınız ya.
Sen sus, içeride konuşacağız.
Biri bana da anlatsın ya bir şey. Ne oluyor? Gamze?
Ne Gamze'si Nisa ya? Allah Allah. Gelinim diyeceksin. Gelinim.
Ne diyorsun sen be? Manyak manyak konuşma.
Sen evine gir. Sen de gir içeri, sen içeride konuşacağız.
Ne oluyor ya? Gamze ne oluyor?
Nisa çok üzgünüm.
Gir içeri sen.
Bırak be! Senin ellerin niye hep benim üstüme ya?
Ya!
Sen de adam gibi davranacaksın.
Aa, ne oluyor Hakan?
Allah Allah. Aferin. Sen yine hep beni suçla, hep kocana sinirlen. Ama beteri var. Bak beteri. Al sana beteri, işte karşında duruyor.
Sen ağzından çıkana dikkat et.
Şişt, tamam. Ne saçmalıyorsun ya? Ahlaksızlık etme.
Ahlaksız öyle mi? Al sana ahlaksız. Ahlaksız bir, ahlaksız iki. Senin bu kardeşinle bu güzel kadın gitmiş bir de utanmadan evlenmişler be.
Ne diyorsun sen ya?
Aşağıda bastım kızım ben bunları. Mua, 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 mua. Oh iyi ki de evlendik. Aman da ne iyi ettik. Kendi kulaklarımla duydum.
Ne diyor Ömer bu?
Gamze ve ben evlendik.
Ne? Ne saçmalıyorsun ya sen? Gamze ne diyor bu?
Doğru söylüyor.
Nasıl ya? Nasıl yani? Saçmalamayın. Nasıl yapabilirsiniz böyle bir şey? Delirdin mi sen Gamze? Sen nasıl yapabilirsin böyle bir şeyi?
Gamze'ye laf etme. Ben götürdüm onu nikah masasına, ben oturttum. O benim karım artık, yargılamayacaksın. Sen de bizi yalnız bırak artık lütfen, halledeceğim ben. Eve gir şimdi. Gel.
Ömer.
Sen evine gir artık lütfen. Halledeceğim ben. Gir evine.
Görüyorsun değil mi Nisa Hanım kardeşinin yediği...
Sen artık çeneni kapat.
Şş, Gamze de nişanlı ha bu arada. Oh maşallah paşam. Bu ne rahatlık ya.
Bana bak. Bana bak, sen Gamze'nin adını ağzına almayacaksın. Anladın mı beni? Abla, biz yanlış bir şey yapmadık. Tamam?
Öyle mi? O zaman niye herkese söylemiyorsunuz? Ha? Niye saklıyorsunuz?
Sana ne lan?
Ömer!
Sana ne? Sana ne? Sen kendine bak. Sen ablamı kaçırdın, kimin haberi vardı? Hadi kaçırdın. Güya seviyordun, bir de yüzüstü bırakıp gittin.
Yeter Ömer. Tamam yeter.
Sen dua et, ablamın kocasısın. Yoksa ben sana yapacağımı biliyorum. Kimse seni benim elimden alamazdı.
Korkmuyor musun lan?
Hakan sus, tamam yeter.
Ben şimdi herkese gidip anlatsam mesela babana.
Ben senden mi korkacağım ben?
Dur!
Ha?
Dur çek, bırak.
Senden mi korkacağım ben? Sen kime söylersen söyle.
Bırak Ömer kalk. Ne yaparsın?
Senden mi korkacağım ben?
Bırak.
Kime söylersen söyle.
Git. Git odaya git hadi.
Seninle de görüşeceğiz Nisa Hanım. Bu iş burada bitmez. Bilmiş ol, yeni başlıyor. Sen de daha beni beğenme. Görüyorsun değil mi dayını?
Sen bana bak. Sen bana bak.
Ömer yeter. Yeter. Emine git sen de odana hadi.
Nereden geliyorsun bu saatte?
Aşağı kedilere yemek vermeye gitmiştim.
Gecenin köründe kedilere yemek. Bu saatte dışarıda durmayacaksın demedim mi ben sana?
Aşağı inip geldim anne. Abartma sen de. Ha, çocuk muyum ben artık?
Çocuksun efendim. Var mı bir diyeceğin?
Ay anne saçmalıyorsun.
Sen ne biçim konuşuyorsun be benimle? Bu evde yaşıyorsan edebinle konuşacaksın.
Ne oluyor ya?
Oo, gece maçı başlamış. Fatma alır diyorum ben sen.
Anne çocuklar uyanacak.
Sus sen de Nurhan.
Evet Nurhan sus. Niye konuşuyorsun? Dır dır dır. Konuşma azıcık.
Allah'ım yarabbim.
Anne hakikaten yeter. Bak bu şekilde benimle konuşmaya devam edersen beni tam anlamıyla kaybedeceksin ona göre. Kaç yaşında kadınım ben? Nuran Sadık kaç yaşında? Bize çocuk gibi davranmayı bırak artık ya. Yeter.
Evet yeter.
Bıktırdın. Hepimizi artık bıktırdın.
Bıktıysanız kapı orada. Burası benim evim. Benim ekmeğimi yiyorsunuz, benim suyumu içiyorsunuz. Beğenmeyen gider.
Allah'ım ya sabır.
Ha bu arada şu düğün tarihini bir an önce al. Sonra Süreyya gibi başımıza kalma.
Gamzeciğim geçmiş olsun. Güzel maçtı.
Cümlemize geçmiş olsun. Hadi siz de ayaklandınız yatın.
Yok olur mu böyle, seni nasıl bırakacağız? Gel 5 dakika oturalım konuşalım.
Yok yok. Benim biraz sinirlerim bozuk. Yalnız kalmak istiyorum.
Nurhan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bu evde yaşadığımız sürece bu film bitmez.
Yalnız kalayım Hadi.
Yemin ediyorum biz bir şey yapmalı. Allah sana kolaylık versin.
Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et.